İlahi isimlerden bazıları külli ve bazıları cüz'idir. Her bir külli isim kendisine münasip olan cüz'i isimleri ihata etmiştir, kuşatmıştır. Bundan dolayı sabit aynlar aleminde, yani ilahi ilmi suretler mertebesinde bu isimlerin ilmi suretleri bir diğerinden ayrıldığı gibi bu ayrım şehadet aleminde, yani dünyada onların görünme yerleri arasında da olmuştur. İşte bu hakikate dayalı olarak her birerleri birer ilahi külli ismin görünme yeri olan büyük nebiler ve kerem sahibi Resul Hazretlerinin külli ruhları kendilerine tabi olan ümmetlerin ruhlarını ihata etmiştir. Buradan neyi anlıyoruz? Her bir peygamber ümmetinin akıl düzeyinde gelmiştir. Ümmetlerinin gayri mec'ul, yani yapılmamış istidatları risalet ilminden ne miktarı talep etmiş ise bu kendilerine tabi olunan kerem sahibi Resul'e de risalet ilminden o miktar verilmiştir. İşte dediğimiz mevzu. Ümmetlerin akıl düzeyi, idrak kapasiteleri, anlayışları ne düzeydeyse gönderilen Resul de onlara hitap edecek düzeyde Allahu Teala göndermiş. Çünkü eğer onların istidadından fazla verilse takat getirilemez, teklif olurdu. Eğer Resul daha fazla verilmiş olsa da onu beyan etse, açığa çıkarsaydı bu sefer onların ümmeti takat getiremeyecekti onların isteğine. Oysa Hak Teala Hazretleri Bakara 286'da Allah hiçbir nefsi kapasitesini aşanla mükellef kılmaz buyurur. Ve istidatlarından noksan verilseydi, ümmetin istidatlarından noksan verilseydi hakları verilmemiş olurdu bu seferde. Oysa Hak Teala Hazretleri Taha 50 her şeye halk edilişini vermiştir buyurmakta. Şimdi onların manevi varisleri olan Evliyaullah ile suri varisleri olan hükümet erbabı dahi işte böyledir. Evliyaullah da öyledir. Manevi varisleri olan Evliyaullah yaşadığı toplumda, ümmette, kavimde onların düzeylerine göre bir bilgiyle donatılmış olarak da geldiği gibi suri varisler olan hükümet erbabı da, yani zahiri manadaki yöneticiler de bu şekildedir diyor. Bundan dolayı bir kavme atanan imam bu hususta görünme yeri olduğu külli isim dolayısıyla kendi tabi olanlarının görünme yeri oldukları isimleri ihata eder.
Ama tabi olanlarından manevi verasete nail olanları her yönle ihata edici değildir. Yalnız zahiri kudret itibarı ile ihata edicidir. Nitekim Zekeriya ve İsa aleyhisselam ve benzeri üzerlerine zahiri olarak üstün gelişleri gerçekleşmiştir. Ve Musa aleyhisselam gibi bazı kerem sahibi resuller onların zahiri kuvvetleriyle senelerce uğraşmışlardır. Biliyorsunuz Zekeriya aleyhisselamı şehit etmişlerdi. Onlara zahiren üstün gelmişlerdi, onu testereyle kesildiğini bilgisini biliyoruz. Ve Musa aleyhisselam da diyor onların zahiri kuvvetleriyle senelerce uğraşmıştır. Bundan dolayı nebilere risalet ilminden ümmetlerinin gayri mec'ul yani yapılmamış istidatlarının talep ettiği şey verildiği gibi bir kavim üzerine atanmış olan imama dahi hükümet idaresi ilminden kendi tabi olanlarının yapılmamış istidatlarının talep ettiği şey verilmiştir. Bundan dolayı tabi olanların sırlarını ve akıllarını taşımaktadır bu yöneticiler. Ve tabilerden açığa çıkan fiiller de gerek bozuk oluştan ve gerek salih oluştan ilahi ilimde sabit olan sabit aynlarının gerektirdiği şeylerdir. İşte imamın tabilerinin tamamı olmasının sırrı budur.